İzmit'te iki bin üç yılında üniversiteye geldim. Ondan sonra burada kaldım üniversiteden sonra. E, iki bin altıda da gazeteciliğe başladım burada Kocaeli Demokrat'la beraber. Sonra yerleştim, evlendim, çoluk çocuğa karıştım. Öyle bir İzmit serüvenim başladı yani. Ya İzmit'te garip bir şey var böyle. İnsanın kalma hissiyatını doğuran bir şey var İzmit'te. Ee, bir tarafta çok kolay yaşamak, bir tarafta zor aslında. Çok küçük bir şehir. Ee, herkes birbirini çok rahat tanıyor. Çok fazla hani sokakta falan her zaman tanıdık birine karşılaşma olasılığın çok yüksek. Ee, bir işçi kenti. Böyle kendini rahat hissettiğim bir yer gibi geliyor bana. O yüzden seviyorum ben İzmit'i. Başka bir yere gitmedim yani. O başka bir yere gitmeyi hiç düşünmedim. Ersen ne burada iken hayat kurarken tabii bizim üniversiteden sonra üniversite maceramız da çok normal bitmediği için bizim e, üniversiteden atıldım, işe başladım. O süreç de çok sıkıntılı bir süreçti. E, ondan sonra hani burada mı hayat kuralım, başka bir yerde mi hayat kuralım? Hiç tartışmadık yani Ersen'le onu ve biz direkt İzmit'te kaldık. Hani Ersen'den sonra bir iş bulma süreci devam oldu. Bizim işte evliliğimiz çok uzun, yıllar sonra evlenebildik falan. Böyle uzun bir zaman aldı bizim için buraya yerleşmek ama başka bir yere gitmek de gelmedi aklımıza açıkçası. Yani siyaseten atıldık üniversiteden. Ee, yani o zaman öğrenci bir öğrenci hareketinin içindeydik. Sonra üniversiteden atıldım. O zaman Demo, Kocaeli Demokrat Gazetesi kuruldu. Orada başladım muhabirliğe. Yani ben açıkçası alaylı bir muhabirim, yani gazeteciyim. Ee, okullu değilim, mektepli değilim. Ee, orada gazeteciliğe başladım, kaldım. iki bin altıdan beri on beşinci yılım. Hmm, işte on beş yıldır Kocaeli Demokrat'ta çalıştım on üç yıl. iki yıldır da Özgür Kocaeli'de çalışıyorum. İşte orada on dört on beş yıllık bir gazetecilik maceram var Kocaeli'de. Ya Türkiye'de gazeteci olmak zaten hani son e, gazetelerin gazeteciler tarafından yönetilmediği günden bugüne Türkiye'de gazetecilik yapmak zaten zor bir şey. Çünkü gazeteler, e, tüccarlar, e, sanayiciler e, ve iş adamları tarafından yönetiliyor. Böyle olunca bir yere bağımlı oluyor gazeteler. E, gazeteciler de o bağımlılığın içinde çalışıyorlar. Yani özgür olamıyorlar, kendilerini de ifade edemiyorlar, E, bağımsız bir gazetecilik yapamıyorlar. Hani o gazeteci toplumun vicdanıdır meselesi artık ortada yok yani. Gazeteci toplumun vicdanı değil artık ne yazık ki. Sadece kendi ekmeğini kazanmaya çalışan insanlar olarak devam ediyorlar şu anda. Büyük bölümü böyle. Kocaeli'de de bu böyle. Kocaeli'de de artık hani direkt gazetecilerin yönettiği bir gazete, bir televizyon yok. E, iş adamlarının yönettiği gazeteler ve televizyonlar var. Bu da yani Türkiye'deki genel sorunun Kocaeli yansıtıyor. Ama yerelin bir tek avantajı var. Yerel biraz daha kent haberciliği yapma yönüne döndüğü zaman kentin sorunlarını bir nebze de olsa dile getiriyorsun. Ama kent haberciliği yapıyorsan burada onu biraz kentin öz sorununu dile getiriyorsun. Ama hani bunun içine siyaset falan karışırsa o zaman onu da yapamıyorsun açıkçası. Ama siyasetsiz biraz kentin sorunlarını dile getirebileceğin yine kent haberciliği yapabiliyorsun. Kadın olmak hani Türkiye'de zaten kadın olmak zor bir mesele. Kadın gazeteci olmak ekstra zor bir mesele gerçekten. Ee, yani çok böyle kötü an, an yaşadığımız çok kötü anlar oluyor açıkçası. E, gece gidiyorsun habere, gündüz gidiyorsun, sabahın köründe, sabah mesela ben hani işçi haberlerine saat altıda, beş buçukta, altıda, dörtte kalkıp gittiğim zamanlar oluyor. İşçi haberlerine gitme gerçekten hiç sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Ama başka mesela bir tanıtım haberine gittiğinizde, e, ben mesela bir tane avukatın haber, bir, bir haber vardı, beni göndermişlerdi avukatın haberine. E, gittim, avukat gitmeden önce avukat olan arkadaş e, benim profilime bakmış. E, sonra gittiğimde bana şey dedi, aa dedi, sizin dedi, ya dedi, WhatsApp profilinizdeki dedi, çocuk sizin mi dedi. Evet benim çocuğum ya, hiç çocuk doğurmuş kadına benzemiyorsunuz ya falan yaptı. Ben hani ya sabır falan diye devam ediyorum. Çünkü salağa yatıyorsunuz. Hani buna gerçekten salağa yatmak dediğin şey öyle. Salağa yatıyorsun. Anlamamaya çalışıyorsun. Anlamazdan geliyorsun, lafı değiştiriyorsun. Sürekli böyle idare etmeye çalışıyorsun diyor. Yoksa dayanamazsın duruma. Sonra elimde yüzüğe baktı. Elimde yüzük yok. Ee, işte aa evli değil misiniz? Yok evliyim dedim. Sonra artık hani şey yani mesele dedim, hani evlilikteki mesele bir yüzük meselesi mi dedim. Öyle mi bakıyorsunuz meseleye? Yok canım öyle değil mi? Merak ettim sadece. Merak etmeyin bunları dedim. Lütfen dedim artık hani mesele neyse anlatın gideyim. Yani gazeteden arkadaşlar yönlendirmişti beni de ona. Sonra adam tabii hemen meseleyi anlattı ve ben çıktım. Bir daha da zaten şey dedim, beni tanımadığım insanları sakın göndermeyin diye bir çek <laughs> şeyle gazeteye gittim. Arkadaşım bunun gibi çok şeye karşılaşıyoruz. Çünkü şey, e, gazeteci şöyle bakıyorlar. Hani Kocaeli'nin özelinde mi böyle, Türkiye genelinde mi böyle bilmiyorum. Onu çok hani diğer yerelleri çok iyi bilmediğim için söylüyorum. Şöyle bakıyorlar e, gazetecilere. Bu, bu bizim kendi iş sorun, kendi de problemimiz bu arada. E, bir iş yapıyorsan sanki karşılığında bir şey vermen gerekiyormuş gibi görülüyor. Bu, bu sadece gerçekten o kişilerin, yani karşındaki kişilerin değil, aynı zamanda biz gazetecilerin de problemi olduğunu düşünüyorum bunun.
Şey gibi görüyor. Ee, hani ben de bir şey koparabilir miyim ondan? Hani ya da işte ne bir şey teklif etsem kabul eder mi gibi. Kafaların, insanların kafasından geçiyor bunlar. Bunlara çok denk geliyoruz. Hani bunlar çok üzücü şeyler. E, çünkü bazen şuna katlanmak zorunda kalıyorsunuz. E, adamın o tacizine, yani o erkeğin tacizine katlanmak zorunda kalıyorsunuz. Hani salağa yatıyor, yatmak dediğim şey o. Gerçekten de katlanıyorsunuz ona çoğu zaman. Ben de katlanıyorum yani. Hani katlanmadığım anlar var. Hani böyle sinirlenip kendimi direkt hani ifade ettiğim anlar oluyor. Bazen de katlandığım anlar da oluyor yani. Şimdi aslında gazeteciden dolayı böyle çok kötü olaylar yaşamadım ama bir Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti'nin seçimlerinde e, Türkiye Gazeteciler e, Federasyonu'nun Genel Başkanı gelmişti. Onun şeydi, e, orada taraftı o adam. Tartışma yaşadık biz onunla. Sonra başka yerlerde çıkıp hani ben tartıştık, biz onu dışarıya aldık. E, açıkçası kongreyi terk etmesini sağladık adamın. Kongreyi terk etmesini sağladıktan sonra e, adam belli yerlerde, internet sitelerinde de televizyonlarında çıkıp şey anlatmaya başladı. İşte kadın mıdır nedir belli olmayan, işte gazeteci midir, kadın mıdır nedir belli olmayan birisi tarafından iş hakaret edildi bana diye. Ben adama hakaret etmediğimi çok iyi biliyorum, etmedim. Çoğu kadın arkadaşımız hele çocuğu varsa eve gidiyor, çocuğun bakımı, yemeği, temizliği, her şey onun üzerine. Çoğu da yapamıyor zaten işi yani. Eğer evde bir ona yardım eden birisi yoksa yapamıyor işi de gerçekten. Benim için ben daha şanslı hissediyorum kendimi o konuda. Mahir dört buçuk yaşında. Mahir beş buçuk aylıkken ben işe başladım. Mahir'le şey, kangurum vardı. Mahir'i şey yapıyordum. Akşam haberlerine gittiğimde Mahir'i kanguruya koyuyordum sırtıma ya da önüme. Böyle pıtır pıtır işe gidiyorduk. Sırtımda sırt çantam ya da işte ya da Mahir oluyordu. Ön tarafta çantayı tutuyordum. Gidiyorduk biz işe, öyle çektim ama çok fazla olmuyordu o işler. Arkadaşlar o konuda birazcık idare ediyorlardı sağ olsunlar. E, ama olduğunda da gidiyordum. Mahir ile beraber gidiyordum. Beş buçuk aylıkken habere geliyordu Mahircik. E, ondan sonra hala beraber işe gittiğimiz oluyor. Zorlanıyor muyum? Zorlanıyorum ama e, bir taraftan da şey oluyor. Mahir'le vakit geçirmiş oluyorum. Mahir benim yaşadığım şey durumu görüyor. Ona göre kendini konumlandırıyor da aynı zamanda. Çocuk da kendini konumlandırıyor ona göre. Ee, onun dışında Ersen yardım ediyor bana bu konuda. Ersen mesela ben işteyken çocuğu alıyor, bakıcısından alıp getiriyor. Ee, ondan sonra şey yapıyor. Orada bekliyorlar beni. Ben haberi bitiriyorum, onlarla beraber eve gidiyoruz. Yemek hazırlıyoruz, yemek yiyoruz. Ya da gecenin bir yarısı falan oluyor. Sabah kalk tekrar işe git. Çok yorucu bir yaşam. Yani ben böyle bazen şey hissettiğim anlar, ne zaman dinleneceğim acaba? Hani ya da şöyle bir sabah uyandığımda hiçbir yerim ağrımıyor, hiç yorgun hissetmeyeceğim. Ne zaman öyle günler yaşayacağım diye çok Şey oluyor ama Mahir büyüyor. Öyle günler de olacak yani, o yüzden her şey geçiyor diye düşünüyorum ben. İyi ki bu işi yapıyorum dediğim şeyler şunlar. Ben iyi ki bu işi yapıyorum dediğim şeyler benim için birçok insana yardım ediyorum, dokunuyorum onlara. Bu yüzden şey yapıyorum. O olanakları sağlıyorum. Hatta bu olanaklar için kendime, benim için iyi olan olanakları teptiğim zamanlar da oldu. E, çünkü bir sürü kadına dokunuyorum, çocuğa dokunuyorum, yoksullarla destek oluyorum. Bunlar benim için çok kıymetli şeyler. E, o yüzden iyi ki bu işi yapıyorum dediğim en önemli nokta bunlar.